E, merhabalar, iyi haftalar. Son zamanlarda artan uyuz vakalarından dolayı biz de mağduriyetimizi yaşadık. Büyük kızım da üç buçuk ay sürdü. Küçük kızımla ben son on gündür sadece mücadele ediyoruz bu hastalıkla. Tabii üç buçuk ay süresince biz doktorların dediklerini ve onların yönlendirmeleriyle bir takım şeyler yaptık. Çünkü bilmediğimiz bir hastalıktı. Ama üç buçuk dört ay bunun mücadelesini verdik. Kızım yakalandığında bu hastalığa biraz daha bilinçli oldum. Öncelikle yaptığım tek şey herkesin odasına bir tane karton koli koyup herkesin çamaşırlarının oraya atmasını sağlamaktı. Bütün her şeyi yıkayıp ütüleyip çamaşır sularıyla, dezenfektanlarla ütüledikten, yerlerine yerleştikten sonra bütün her şeyi derken mutfak el bezlerine kadar, e, çoraplara kadar, yani bunları atlamayalım çünkü her şeye geçiyor. Yerden halıları kaldırdım. Çünkü gereksiz bir şekilde onların bakteri üretimiyle uğraşmak istemedim. Halıların hepsini kaldırdım. Çünkü günlük siliyorsunuz mecburen. Sirkeli sularla, çamaşır sularıyla. Ee, bunun akabinde herkes odasına birer tane koli koydum. Çünkü herkese çamaşır sepeti o anda bulamayacağım için. Poşet geçirdim. Ee, herkesin kirli çamaşırlarını oraya atmalarını istedim. Ee, bir de ayrıca tekrar bir koli koydum. Ona da temiz ütülediğim çamaşırları dışarıda olan dolaptakilere hiç dokundurtmadan e, çamaşırları koydum. Yani günlük giydikleri kıyafetler işte o zamana kadar neyse hepsini ütüleyip oraya koyuyordum. Çamaşırlardan tekrar çıkartıp yine yıkayıp ütüledim, oraya koyuyordum. Bunun sebebi dolaptakilere sirayet etmemesi. Hani diyeceksiniz ki zaten etmişse etmiştir. Evet, çünkü bunların yaşanırlığı e, cansız şeylerin üzerinde iki ile dört gün arası olduğu için dolaptakilere sirayet etmezlerse, bir de oraya dezenfektan sıkarsam bundan kurtulabileceğimi en basitinden. Çünkü o dolabı düşünebiliyor musunuz? O dolapların hepsini e, çıktığını ve yıkandığını. E, dolayısıyla ben de ne yaptım? Dolapları kapattım. E, sadece dışarıdaki çamaşırlarını temizledim ve e, onları ütüledim. Kolye koydum. Sadece oradan alıp giydiler. Sadece kirliyi o kolye attılar. Herkesin kirlileri ayrı olmuş oldu böylece. Ee, bizde benim ve kızımda bariz olduğu, kesin olduğunu e, öğrendikten sonra zaten ilk kızımda oldu. Sonrasında benim olmam mümkün. Yani kesinlikle bende ol-, olmaması zaten mümkün değildi. Çünkü onunla temas halindeyim. Bu temasın on beş yirmi dakika olması gerekiyor ki geçsin. Ben de o bu süre içinde onunla temas halindeyim. Çünkü gece onun yanına yatıyorum, o benim yanıma yatıyor falan. Dolayısıyla da e, şöyle bir şey yaptım. Mesela duş alırken yanıma bir tane poşet aldım. Çıkarttım elbiseleri o poşete koyup ağzını bağlayıp onu balkona koydum.
Ee, her duş aldığımda veya çocuğumun her duş aldığında o poşete kirlilerini koyup ağzını bağlayıp balkona koyuyordum. Onun, ona ait olan kutuya koyuyordum. Böylece dönüşümlü olarak zaten onlar orada iki gün, üç gün beklediği için e, var olan mikrop orada ölüyor ve e, ne oluyor? Yıkadığınız zaman zaten temizleniyor, ütülüyorsunuz ve dönüşümlü olarak böylece o temizlenmiş oluyor. Dolaplara sirayet etmemiş oluyorlar böylece. Yataklarını dediğim gibi her gün çamaşır suları, sularla işte yıkandı. E, yataklarına buharlı ütü tuttum. Hani dezenfektan sıktıktan sonra özellikle buharlı ütü gezdirdim. Yeni temiz çarşaflarını sermeden önce. Tedavi sürecine gelirsek.